Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz tohumları daha ekeli dört gün bile olmadı. Ama düzenli sulamayla size nasıl geliştiklerini göstermek istiyorum. Yine nohuttan başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi dibinde hala suyu var. Şöyle göstereyim. Bakın zarını yırtmış, kök çıkarmış, hatta yeşil yaprak bile çıkarmak üzere. Aynı şekilde bunlar da bayağı güzel bir şekilde büyüyorlar. Şöyle aralarına biraz yine boşluk bırakalım. Çok güzel biçimde büyümeye devam ediyorlar arkadaşlar. Mısırı da şöyle göstereyim. Bakın o da aynı şekilde köklenmiş ve şurada bakın çimen atmış hatta bir tanesi. Mercimek de küçük küçük köklerini atmış. Fasulye çoktan kökünü çıkarmış, zarını yırtmış ve bu şekil güzel fasulyeler olacak bunlar da. Hava sıcak olduğu için arkadaşlar bu kadar çabuk büyüyebilme potansiyeline sahipler. Mesela şimdi bunların hangisini toprağa ekerseniz ekin mutlaka büyüyecektir arkadaşlar, verim verecektir. Kök kısmını toprağa batırmanız, üzerine hafifçe örtmeniz, en fazla iki santim toprak olsun üzerinde yeterli arkadaşlar. Evet, videomuz bu şekildeydi. Kanalıma abone olup beğeni atabilirsiniz. Soru ve görüşlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Mutlaka cevaplıyorum.